Evet, merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Toy Shop'a geldik. Ne arıyoruz Lena Toy Shop'ta?
Bu ne? Sihirli lamba bakacağız.
Sihirli lamba varmış. Ona bakacağız. Şu ayıcığı bir görebilir miyim ya? <laughs> Bu müzik bu arabadan.
Güzel çalıyor.
Aa, müzik bu arabadan geliyor. Güzelmiş.
Bu arabayı alırsam alıcıyı da almam lazım.
Evet. <laughs> Senin de araban var biliyorsun Lena. Doğru düzgün kullanmadın.
Benim bunların hepsi dökülmüştü. Alır mıydı?
Senin vardı bundan.
Ama hepsi döküldü. Alır.
Alırız. Bak burada şey var. Donatlı falan var.
Hayır.
Şekerli var.
Güzeli bu.
Flamingolu, unicornlu da var Lena.
Hayır, bunun da oyusu var.
Tamam, al o zaman.
Alayım mı?
Al.
Bunun bir şeyi varmış. Dıt dırı dırı dıt.
O ojesi var.
Hayır, ruj bu.
Ruj mu?
Evet.
Şunlar ne Lena? Aa, baksana tırnaklarına güzel şekiller çıkaran bir alet. Ne kadar değişik. Cool Maker. Bunu ilk defa gördüm. Aa, burada da var.
Kurutma makinesi mi?
Çok güzel. İnanmıyorum.
Hadi gel. Kasaya gidelim.
Nereye?
Arkadaşlar, bu kedi maması koymak için bizim kedimiz olduğu için kedi al.
Bir gösterir misin? Şöyle güzel bir küçük çanta aldık.
Aa, sihirli lambayı buldum ben.
Kedi maması koyacağız ona.
Sihirli lambayı buldum ben.
Sihirli lamba bu mu?
Evet.
Magic Mixes. Evet, sihirli lambayı bulduk.
Dur dur.
Nasıl bir sihirli lamba bu?
Şurasını okşayınca duman çıkıyormuş da.
Arkadaki mavi, bu pembe. Ne demek oluyor? Farklı mı?
Onun kullanma kılavuzu var.
Ha, kılavuzuna bakacağız.
Ama sıcak suya ihtiyacımız yok.
Neye ihtiyacımız var?
Direkt şu mavilerden yapacağım. Sonra mektuplar ortaya çıkıyor.
Lena şuna bak. Bunun bir çizgi filmi vardı, değil mi? Neydi?
Gibi ki.
Gebi Kedi. Evet, Gebi House yazıyor.
Bu da Magic Mixer.
Evet.
O zaman şununla ilgili biraz bilgi alalım. Magic Mixes ile ilgili. Bakalım sonra.
Ya onun sihirli kılavuzu var.
Neyi var?
Kullanma kılavuzu var ama.
Kullanma kılavuzu da olsun, almadan önce ben sormak istiyorum.
Hayır bana ne bana ne. Hadi gel gel gel.
Onu mu istedin şimdi de?
Evet.
Tamam.
Bunun ruju var.
Bakayım.
Ya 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 ya.
Orada bir sürü çeşit vardı. Sen hiç bakmadın. Gelsene bir. Bir bakalım iyicene. Şuraya da bir bakalım. Ne zamandır oyuncakçı gezmiyoruz Lena. Ben de özlemişim. Yeni yeni şeyler gelmiş. Bak her yılbaşında yılbaşı Barbie'si çıkıyor. Biliyor musun?
Tut tut.
Lena Barbie'leri çok sevmiyor arkadaşlar.
Ah, çok güzel, çok güzel.
Atları seviyor. Aa, güzelmiş.
Bunda Barbie yok ama.
Güzel. Evet bak.
Bir gün al bana.
Şunu da beğendim ben.
Bir gün al bana bunu.
Güzelmiş. Bunu mu istedi?
Köpüşe dokun.
Arkadaşlar sizce bu mu güzel, bu mu güzel?
Arkadaşlar.
Lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki oyuncağımız o olsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu alalım diyenler like atsın. Para gönder.
Bunu alalım diyenler at yazabilir. Bunu alalım diyenler Barbie yazabilir Lena'cığım. Bir sonrakinde de onu yaparız.
Tabii ki bu unicorn.
Ay, Pamuk Prenses. Pamuk Prenses uyuyor Lena.
Pamuk Prenses
Ben küçükken böyle bebeklerim vardı biliyor musun? Lahana bebek bunların adı.
çok kötü.
Bakayım. Oh, hala o aynı koku. Çok güzel bir kokusu var.
Sevmiyorum.
Ben çok seviyordum lahana bebeğimi. Gözümün önüne geldi şimdi. Vay canına Lena, şu tarza bak.
Loy bebek.
Tarzlara bakın.
Loy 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 loy.
Lol bebeklerin tarzına bakın.
Loy loy loy.
<laughs> Değişik. Artık ben böyle bebekle falan oynayan çok az çocuk görüyorum. Eskiden bizim zamanımızda çok fazla bebeklerle oynardık. Giydirirdik, onları yemek yedirirdik, gezmeye götürürdük, uyuturduk.
Bak. Makyaj.
Makyaj aynası. Bakayım. Çok güzel.
Baba bir dududan.
Lena sen bir şato istiyordun.
Bu mu yoksa?
Lena bir sürü şey istiyor tabii arkadaşlar.
Bu değil, bu değil. Bak, bunun çocuğu yoktu.
Biz onları sıraya koyduk. Evet, bu değildi. Yok yok. Sadece şimdi aklıma geldi. Dün göstermişti şatoyu bana. Bakalım şöyle. Ablanın hep bunlardan vardı biliyor musun?
Bu olabilir mi? İçinde altı var mı? Pencerelerden baksana.
Ne var mı? At mı?
Hı hı.
Şuradaki karakterler var sadece.
Onlar da değilse bu içine koyuyorum. Aa, bu ne?
Ay çok sevimli. Müzik çalıyor herhalde Lena. Nota var önünde.
Ala.
Duyuyor musun? Bir müzik sesi geldi.
Aa, aya.
Aa arkadaşlar. Kanatlarını çırpıyor. Bir bakalım Lenacığım. Ay çok güzel bir oyuncakmış. Daha küçük bebeklere göre Lena o. Evet, çok güzel oyuncaklar çıkmış ama. Vallahi. Şimdiki çocuklar şanslı mı desem bilemiyorum.
Belki.
Bazı oyuncaklar da çok yaratıcılığı öldürüyor, tembelleştiriyor. Çünkü her şey hazır. Lena beni takip et. Lena beni takip et. Bakalım bakalım. Benim en sevdiğim bölüm. Kutu oyunu bölümü. Lena, bu karakteri çok seviyorsun.
Ama izlemiyorum.
Evet. Şu nasılmış? Renkli kar ve yağmurlar.
Ben Pikachu'yu sevmiyorum.
Ha. <laughs>
Ama bu kötü Pikachu.
Kötü mü?
Bu iyi.
Bu iyi. Nereden anladın? Kuyruğu değişik, oradan mı?
Hı.
Bakalım değişik kutu oyunları çıkmış mı acaba?
No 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 no.
Aa, benim var ondan. İş yerinde çocuklarla kullanıyorum. Güzel bir denge oyunu aslında. Ve dikkat.
Ya artık kasaya gidelim.
Kasaya mı gidelim?
Hı?
Gidelim Lena, gidelim.
Hadi.
Şöyle dönüyorum.
Ben buradan.
Dönüyorum. Şurada kostümler var.
Pembe çok güzel pembe.
Ne o?
Pembe.
Nerede at? Ha, evet.
Bundan sende var.
Lena, senin atın vardı bir tane. Ben Çile'ye götürmüştüm.
Aa, bu da çok tatlı.
Hatırlıyor musun? Senin de pembe atın vardı, hatırlıyor musun?
Bundan mı?
Yok, plastikti.
Bu.
Şöyle, şuna benziyor evet ama pembe. Ben Çile'ye götürmüştüm sen büyüyünce.
Niye?
Çünkü artık ona sığamıyordu. Tekerlekliydi seninki. Hatırladın mı? Lena bak, bu yıldızlar gece parlıyor biliyor musun?
Çok güzel. Şu.
Ay, stickerlar ne güzel arkadaşlar. Oo, parıl parıl parlıyor. Müthiş. Lena beni takip et. Lena topluyor her şeyi ama her şeyi almayacağız değil mi? Miksiz kazanı soralım. Nasıl kullanılıyor, içinde neler var. Sonra da bir karar verelim. Bir tane hakkımız var. Alıp gidelim. Şimdi arkadaşlar biz kapatıyoruz. Bir kazanımızı soralım, miksiz kazanı. Sonra da yavaş yavaş evimize gidelim. Bir sonraki videoda da Barbie'mi alalım, at mı? Az önce size göstermiştim. Bize yazarsınız.
Bende bundan var.
Görüşürüz.